Nazonun çiftliğinden herkese merhaba. Yine yeniden ama son kez bir toprak videosu ile karşınızdayım. Evet, burada yardımsever köy halkından Fatih abi sebzelerimizi ekmeden önce toprağı çapalayacak. Çapa diyoruz ama eskisi gibi değil. Çocukken dedem bildiğimiz çapayla toprağı işlerdi. Şimdi ise gördüğümüz bu küçük traktör çapa makinesine çevriliyor. O kadar hoş ki. Bu sırada da babam da ona yapmasını istediklerini anlatıyor. Çapa işlemi yapılırken biz de babam ile güneşin sıcaklığını ilk defa hissetmenin keyfini sürüyoruz. Kuşların cıvıltısını dinliyoruz. Tabii güneş bu sene biraz gecikti. Diktiğimiz fidanların soğuk aldığını görmek bizi bayağı üzdü. O kadar emek verdik. Canlanmaları için dua edeceğiz. Ne yapalım? Ve işte çapa işi bitiyor. Bizim Fatih abi selamını veriyor. Artık sahne bizim. Toprağımız ekime tamamen hazır. Yeni videomuzda ekim yaparken görüşmek üzere. Hoşça kalın.